İn aşağı oradan.
Anne bu gidiyor. Oy. Gidiyordum anne.
Gidiyor muydun?
Ben anne bu gidiyor. Bu gidiyor.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ben bu gidiyorum.
Bir yandan makyaj yapıyorum, bir yandan terliyorum. Herkese pazar gününden selam. Bugün günlerden bir Eylül. Şimdi biz Ikea'ya gidiyoruz. Salonumuz için hem koltuk hem de masa bakacağız. Bir de T V sehpası bakacağız. Ondan sonra da kocişkomla masaja gideceğiz. <laughs> Sürpriz yapmış bana. Deli. <laughs> Şimdi çocukları bırakmak için. Valla konuşmayı unutmuşum ha.
Yo oluyor aşkım.
Şimdi <laughs> hazırlandık, çocukları bırakacağız.
Bugün günlerden bir Eylül.
Ama onu neden belirttim? Eski sanmasınlar videoyu.
Tamam güzeldi.
Ne diyorduk? Ee, hazırlandık. Şimdi çocukları anneme bırakıyoruz. Bugün çocuksuz bir vakit geçireceğiz.
Özledik be karım.
Ay evet ya.
Oh.
Oh be. Oh be Kuzey mi? Tamam, şimdi her şeyi hazırladım. Çantaları hazırladım. Masaj için yedek kıyafet, bikini aldım. Ayakkabıları giyeceğim. Sen kıyafetleri nereye koydun? Televizyonu kapatalım. Burada Nilikomuz uyuyor. Şu yatağı da götüreceğiz anneme. Bakın yeni tele- televizyonumuz.
Telefonu.
Şeyde, tele, şeyde telefonda çok küçük çıkıyor ama bayağı bayağı büyük, şu altmış beş inç aldık bir delilik yapıp.
Evet telefonla ya.
Buradaki televizyonu da Kuzey'in odaya koyduk. Şuraya arkadaşlar L koltuk almayı düşünüyorum. İki adam. Şurasını tamamen masa yemek bölümü yapacağım. Buradaki eşyaların hepsi kalkıyor. Öyle düşünün. Sarıl anne. Anneye sarıl. Gel bak, kardeşini korkuttun. Kardeşini korkuttun. Sarı kocanı.
Kocam.
Hmm.
Bin, bin kocam bu.
Hayır, ben kocan değilim. <laughs> Baban benim kocam.
Bin kocam. Bin kocam bu.
<laughs> Kuzey. Yarın Kuzey'in okulu var. Yeah.
Ben de gidiyorum.
Şimdi anneanneye.
Ne?
Evet, yarın okula gidiyor. Kuzey kreşe başladı arkadaşlar. Bir, bir aydır.
Aşkım şunu koysam olur mu ya?
Aşkım aldım ya ben şey işte onun içine koy.
Ama sen ayrı yere gireceğim, ben ayrı yere gireceğim.
O olmaz, kadın şeysi o.
Kapılarımız ayrı.
Ben vereyim poşet sana.
Geldi mi e-posta? Evet arkadaşlar, kocasının yaptığı sürpriz boşa gitti.
Arkadaşlar. O ne demek?
Karım masajdan vazgeçti.
Masaja gidecektik arkadaşlar ama sonradan böyle çok sinir bozucu olaylar yaşadım.
Ne yaşadı?
Vazgeçtim masaja gitmekten.
Aşkım bunun içinde bir şey yok. Vallahi ben göremedim ama.
Ne var ya aman. Şimdi ta eve geldik. Ee, bu arada Ikea'dan koltuğumuzu aldık. Görüntüsünü şöyle şuraya bırakıyorum. Masamızı da aldık. Yemek masamızı. Şimdi eve geldik. Tablo almıştık.
Bir de yaşam şey, televizyon ünitesi aldım.
Yaşa yaşam.
<laughs> Televizyon.
Te- televizyon ünitesi almadık daha.
Kaldı işte.
Ha, o kaldı. Tablo almıştık.
Yok artık.
Ay çok güzel ya. Şöyle bir poster aldık. Bunu e, şuraya hayal ediyoruz. İnşallah güzel durur. Yok. Bunu kuracağız.
Şimdi kurulum benim işim biliyorsun.
Biliyorum, ayakkabılığı hala kurulu bekliyor.
He tamam.
Hı. Ters koy ilk önce.
Şöyle bir dakika. Yönleri. Ha. Şu şöyle tamam. Çözdüm be karıcığım.
Ne?
Ee.
Neyse arkadaşlar, posteri astığımızda görüşürüz.
Ha tamam. Çözdüm.
Ay ne güzelmiş buranın ışığı. Evet, koltuklarımız sökülüyor arkadaşlar. Yarın yeni koltuklarımız gelecek. Buralar bomboş olacak. Hepsi kalkacak. O zaman yarın görüşmek üzere.
Parça var mı burada?
Hangi parça? Bakayım. O mu? Ha, burada olabilir. Ay, şu bizi ne uğraştırdı ya.
Sen misin kenarı?
Evet.
İyi o zaman almayın o tarafı.
<laughs> Evet.
Kayıyor zannediyorum da.
Hayır, o taraftan çok ayakkabıyla giriyor da ilk başta.
Tamam.
Bu şey takım aldım kendime.
Niye hiç yakışıyor mu?
Belli böyle de bunun da beli yüksek bel.
He. E onu düşük alaydın, onu uzun alaydın.
Tamam değil. Ana içini gösterecek.
E göster tabii.
Güzelmiş vallahi anne.
E var birkaç tane ya.
Böyle takım. Mesela çocuğu okula al- alıyorum geliyorum ya.
Ha.
Yiyecek bir şey bulamıyorum. Ay yanlışlıkla kesmeyin.
Niye aldıklarım mı?
Kendime.
Ha.
Kızım geçen de aldın ya.
Yine aldım, yine aldım. Aa bak bu renk yoktu bende pantolon.
Var diye böyle bir şey.
Bu renk yok.
İyi kışlık aldı yani yaz geliyor. Kış geliyor.
Şey işte ben bunları kışın da giyiyorum ya.
Allah Allah.
Ha.
Rakı mavisi.
Rakım aldım.
E, birazcık bir edepli al ya.
Bunlar spor için.
Ha. Şöyle diyorsunuz alır yemiyorsunuz.
Çocuk uyuyor.
Ay saçımı şöyle yapma. Çok kötü oldu.
O da spor için değil mi?
Bu da beyazdı. Bunlar güzel oldu. Aa, bu çok seksi. Sen niye moralin bozuluyor acaba?
Sinir oluyor.
Bu ne?
Kimseye benziyor.
O ne orada göbek görküyor.
Evet, aynen burada göbek gözüküyor şurası. Burası böyle. Akşam rakıya makıya.
Hep bırakıyor. <laughs>
Çok iyi
Adam gibi
Bu biralık.
ya.
giyecek alaydın adam.
Bu biraz bu şey bara giderken.
Şarap şarap.
Şey sosyete cenazesi.
<laughs> So. Bu şey yoga çorabı aldım. Sporda kaymayayım diye.
Bir o yana.
Şunların altları kaydırmaz ya.
E biri divanın altına gitmiş çorabın. Göremedim. Biri çıktı çıkardım o bundaymış.
Saat kaç bu arada?
On iki buçuk.
Kaç?
On iki buçuk.
Kaçta gidiyorsun? Eyvah.
Aa, on iki kırk beş.
Daha az vaktim.
Sen yaptın kahvaltını.
Yaptım.
O torbayı ver, torba güzel.
Eli kesemiyorsun değil mi?
Keserim.
Bekleyeceğim, şuraları yamuk oldu.
Öteki bardağı koy arkasına. Telefonunu.
Ya telefonluk var orada. Canım. E, tap gibi mi çiçek öyle?
Ben beklemem.
Hı?
Tap gibi mi?
Sen bekletilirsen
Ne?
Sonra mı seslendiriyor?
beklemiş olursun.
Ha aynen sonra seslendim.
Ne diyeceksin sonra?
Ben ona ya.
Merhaba arkadaşlar. Ee, ev çok kalabalık olduğundan dolayı sesli konuşamadım. Çocuğum da uyuyordu. Böyle arkadan ses kaydı olarak size neler aldığımı göstereceğim. Ama bence öyle daha güzel olur.
Tek, tekrar mı göstereceğim bunları?
Hayır hayır, arkadan sesini.